Buyur.
Hem çiçek, hem şeker, hem de sen. Daha ne isterim?
Yazık ki hepsi bu kadarcık. Gel demesen çıldırırdım.
Sabiha gelemeyecekmiş bu akşam, hastaymış. Aysel söyledi.
Git hemen hatırını sor. Para, doktor, ilaç. Ne istiyorsa çarçabuk ayağa kalkmalı.
Kazancımıza kan doğuruyor. Ne zaman çıkacak müşteriyle?
Birkaç akşam sonra. Yoksa sıkarım gırtlağını.
Çok mu beklettim diye girmiştin arabaya?
Sen de çok, senelerce demiştin.
Doğru söylemişim. Seni yıllarca beklemişim meğer.
Hayır, birbirimizi beklemişiz.
Hastaymışsın, patronun selamı var. Geçmiş olsun dedi.
Ee, çok hastayım. Göğsüme inmiş, of, sırtımda felaket ağrıyor.
Belli halinden. Bir isteğin var mı?
Sağlığın. Cemal abiye selam söyle. Zahmet oldu sana.
Ne demek? İyi ki gelmişim.
Kimmiş?
Dükkandan merak etmişler, hastayım dedim, savdım.
İnandı mı?
Boş ver, dünya umurumda değil.
O kahvecinin oğluyla konuş!
Evde kimseyi görmedim, bilmiyorum.
Ben gördüm sayılır. Taksisi kapıdaydı. Sabiha da dost gecesinde. Süslenmiş, püslenmiş, boyanmış, yalan mı?
Bir gece için kapandılar. Ne olur bir geceden.
Ekmeğini ben veriyorum! Sabiha'ya köpeklik ediyorsun! Çık, çiğnerim şimdi! Ağzını açayım deme!
Herifi aşağı çekelim mi? İnletelim mi?
Hayır. Sabiha'yla konuşacağım. İş Sabiha'da. Az kuyruk sallamadı. Öbür andavallı da feleğini şaşırdı elbet.
Asilik ederse?
Sabiha mı? Yok, edemeyecek.